Tutar iş yapmaz mısın? <laughs>
Yok, story yapmıyorum ya. Bizim zabıta hani özel grup var ya oradan çık.
He.
Sen özelden çıktı mı yine?
Özelde duruyorum. Yeni bir grup daha kurmuşsun.
Ha, hani grubu?
Pazar ekledi diye geldi bir şey.
Bak bak.
Ya oğlum bot gidiyor ama solar
Hüseyin bu botta bir cenabetlik var hacı.
aman aman kuru yer kaldı herhalde.
Aynen.
Bir üç daha aman şu bot olmadı ya. Bir tane balık gözükmüyor la.
Abi 180 metrede balık görülmedi ya.
Hüseyin bunlar senin lafını dinlem. Çayıran'a gidecektik dayı.
Doğru, aynen aynen. Gerçi burada
130 kilometre.
zor ama bakacağız. Balık hiç yok la.
Şu an 70 metrede.
Sıfır dayı. Sıfır yani böyle ölüyor ya.
Böyle yemişler de ya. Bana kodumu. Yok.
Derinlik de yok ki, 3 metre daha bak.
Ya.
80 metrede 3 metre derinlik var.
Hiçbir şey.